Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda matris vektör çarpımının ikinci yolu olan lineer kombinasyon yardımıyla çarpmayı göstereceğim. Önce bir tane matris, bir tane vektör tanımlayalım. <clears throat> Şu bizim A matrisimiz. 5, 4, 3, 2, 1, 3, 4, 5, 4, 4, 5, 3, 4, 4, 5, 3. Bir tane de V vektörümüz olsun. Bu da 2, 2, 4, 5'miş. 2, 2. Nasıl yapacağız? Şöyle. Yine tabii ki kuralımız geçerli. A'nın sütun sayısıyla vektörün boyutunun eşit olması gerekiyor. Ben A'nın her bir sütununda gezeceğim. Yani mesela birinci sütunu 5, 1, 4 ve bunu vektörün gezdiğim bileşeninde çarpacağım. Yani birinci sütundaysam burayı vektörün birinci bileşeniyle çarpacağım. Yani 2 çarpı 5, 1, 4, 10, 2, 8. Daha sonrasında ikincisinindeysem ikinci sütunla ikinci bileşeni çarpacağım. Üçüncü sütunla üçüncü bileşen, dördüncü sütunla dördüncü bileşen ve bunları üst üste toplayacağım. Bu şekilde elde etmiş olacağız oluşan yeni vektörü. Buraya yeni bir tane açalım. M function diyelim. Bir tane result şeye dönsün. Result vektörüne dönsün. Adı da mv çarp matris vektörü çarp 2 olsun bu da. Parametrelerimiz bir tane A vektörü, bir tane A matrisi, bir tane V vektörü. Yine bu kural geçerli. Matrisin sütun sayısıyla vektörün boyutunun eşit olması gerekiyor. Onu da şöyle yapalım. If şu mn size A olsun bu. N vektörün boyutuna eşit değilse çarpamazsın zaten. Bir tane hata mesajı alsın. Bu vektörle bu matris çarpılamaz. <clears throat> Tamam, burada problem yok. Boyutla sütun sayısı eşit. O zaman ne yapıyoruz? Bir tane bizim sonuç vektörünü oluşturmam gerekiyor. Bu oluşan yeni vektörün boyutu ise A matrisinin satır sayısı kadar olacak. Bir de zaten tek sütunu var vektör olduğu için. Yine döngümü başlatıyorum. İş eşittir 1'den kaça kadar döneceğiz? A matrisinin sütun sayısı kadar döneceğiz. N'e kadar. Daha sonrasında ben her seferinde şöyle yapacağım. Şu vektörü oluşturmadım ama. Bu sıfırlardan oluşuyor şu an bu vektör.
Bu vektörle A matrisinin sütununun V vektörünün bileşeniyle çarpımını toplayacağım. Onu da şöyle yapıyoruz. Bulunduğum sütuna gittim şu an. Bu sütunu getiriyor bana. Ve bulunduğum bileşeni çarpıyor. Oluşan vektörün, yani bu sonucu önceki vektörün üzerine ekliyorum. Mesela 0'a 0'dı. İlkinde bir problem olmadı. Daha sonrasında önceki değer buydu. Bunun üstüne ikinciye geldiğinde eklendi. Eklene eklene devam etti. Bu şekilde tamamlandı. Bunu bir kaydedelim. Matris vektör çarpı 2 olsun bu da. Şöyle önce ilk yazdığımız fonksiyonu çağırayım. MATLAB'ı kendisi yapsın bir de. Bir de ikinci yazdığımız fonksiyon gelsin. Şurada hatalar yapmış mıyız? Yok. A'ya V. Hata yapmışız. Şurayı kapatmam lazımdı. Ctrl S dedik. Şurayı temizleyelim. A vektörü gelsin. V vektörü, A matrisi V vektörü gelsin. MATLAB'a çarptıralım bir. Sonucumun çıkması gerekiyor. A çarpı, pardon, A'ya V. Gördüğünüz gibi sonuç bu şekilde. Tekrar anlatayım nasıl yaptığımızı. Buradaki sütunu çektim. Buradaki bileşenle çarptım. Mesela 2 çarpı 5 1 4 artı 2 çarpı 4 3 4 artı 4 çarpı 3 4 5 artı 5 çarpı 2 5 3. Ve döngü bittiğinde hepsini birbiriyle topladım. Sonuç aynı oldu. Bu şekildeydi. Kod da bu şekilde bakarsınız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.